Projelere büyük mali kaynaklar sağladık. Uygar bir kent olan Kerkük bugün yolsuzluklarla dolu bir köy haline gelmiştir. Bu sözleri Irak Türkmen Cephesi Başkanı Erşat Salihi sosyal medya hesabından paylaştı. Kerkük, Irak'ın petrol rezervinin en büyük kaynaklarından biridir. Ancak bu şehir hiçbir zaman hak ettiği hizmete kavuşmadı. Son yıllarda da şehirde yarım kalan projeler ve şehrin diğer zaruri hizmetleri için ciddi rakamların tahsis edildiği biliniyor. Ancak yolsuzluk zinciri nedeniyle kent kaderine terk edilmiş durumda. Konuya ilişkin sosyal medya hesabından bir açıklamada bulunan Irak Türkmen Cephesi Başkanı Erşat Salihi şu ifadelere yer verdi. Projelere büyük mali kaynaklar sağladık. Ancak projelerin başarı oranı istenilen miktarda değil. Kerkük'teki projelerin tamamlanması gerektiğini ilgili yerlere iletmiştik. Şehirdeki kötü yönetim neticesinde uygar bir kent olan Kerkük bugün yolsuzluklarla dolu bir köy haline gelmiştir. Kerkük'ün Bağımsız İmar ve Hizmetler Meclisi'nin aktif olmasına ihtiyacı vardır. Kerkük Havalimanı'nda sarf edilen miktarın araştırılması gerektiğini ilgili makamlara ilettik. Peki Kerkük halkı ne durumda? TEBA muhabiri Kerkük sokaklarında halkın düşüncelerini öğrenmeye çalıştı. Merhaba.
Merhaba. Gözüm zarına hoş gelipsiz. Erbil'den bura kimin? Gözüm zarına gelipsiz. Ben Halil İbrahim, Hacı İbrahim Pesarçı'nın oğluyum. Dükkanım buradadır. Bu da sokağımızdır. Necə deyər, işte burada böyük olmuşuq. Buranın sıkıntısı takriben 3 ay, 4 ay kaldı bunu yapmağa. Yaptılar, yapandan sonra daha bir ay yakındı, bu arkaya yapmayıplar. Bu arkayı gelseler yapsalar, hatta alem azad olsun. Bak zibile bak. Orada zibile atırlar. Bura gelip gitmek zahmet oldu. Bu evler de burada sıkıntıdadır. İşte olmur. Ne diğer başarılmır. Bura başarını yoktu. Buranın başaranı yoktu.
Dayı, Çerçü'ye girdiğimiz anda Çerçü'de yani bir zibil sıkıntısı.
Sıkıntısı ne dese var. Ne dese o. Karaba var. Su var. Su hemen deme. Yaz günü su tapılmaz. 50 motor koyarsan yallah suyu gelir savcı. Su sıkıntı. Karaba da aynı anda. Zibili ha deme. Reisi caddanın üzerinde reisi atarlar zibili. Ha bu reisi caddadır baba. Ki sahitti. Bir o yana gelir bir bu yana. Bu da zibil. Oğlu bu zibil burada atsın. Olmaz. Bəs yoxdur. Nə bir dənə gəlsin bunları mühasibə etsin. Baba atma. Yəni bir şey koysa bura, havya büyük. Yoxdur. Nə başaran yoxdur.
Elektrik sıkıntısından bahsettim.
Elektrik işte indi nadı biraz serin olduğuna biraz ha. 4 saatte bir 2 saat vererdi. 4 saat sonra 2 saat vererdi. Ha budur. Suyun da deme, su da saat 12 1'e kimin otururuz yalnız su gelir bizim için. Ha budur. Buranın sıkıntısı ne dese var.
İyiydi, sıkıntılarınızı yetkili taraflara bildiripsiz.
Dirik, işte mesullere de dirik. Mesul dirik benim elimde değil ki, belediye elindedir. Oraya gelse kaymakam, oraya kaymakam da iş görür. Bes o da tek başına da olmur. Vallahi iş geliyor. Bu kaymakam etti bu işi. Bu sokakları dedi temizlerik. Kaymakamın yüzünden oldu bu iş. Kaymakam dedi gere yapılsın bu sokaklar. İşte yapılır da bu da halimiz. Ha budur mesela. Allah vekil, Allah vekil. Yani indi bak bu gel. Bu da zibile bak. Zibile göresen.
Halk sadece yol, asfalt değil, su, elektrik ve özellikle belediyenin çöp toplamamasından şikayetçi oluyor.
Mənim sıxıntılarım, get sokaklara bax. Tamam. Sokaklarımıza bak orada. Sokaklar siyandı, zibildi. Kimse bu xarabaları pəkləsinlər. Xarabadan ilan çıxır. Uşağı əqrəb çaldı, öldü. İlan çıxır. Mən evimdə, öz evimdə, tək evdə iki ilan öldürmüşəm. Mənası bu nədir? Sonra bu xarabaları nə üçün qoyurlar? Hökumət gəlsin, pəkləsin, özü para alsın, sahibindən qəsbən alır. Daha nə üçün belə edir? Bəs qart bacım həyatım, vallahi gəlməyi başım üzərinə. Bəs vallahi azim heç birisi yapmır məmləkətçi. Herkes öz cebi için. Memnunum səndən və özünüzdən, bərnaməcinizdən. Bəs vallahi azim bunlar heç birisi gəlmir, məmləkəti yapmırlar. Herkes gəlir yıxır. Herkes gəlir yıxır.
احنا منطقتنا مثل اللي ما إله صاحب. يعني هسه لو عندنا مسؤول بالمنطقة يعتني بالمنطقة، يعني الزبايل ما حد يعتني بيها. المنطقة هسه صار لها من سنة ال90 يلا صبوا، من صبوا كله فطور، مفطر، الأرض مفطر. زين، وهاي صار لها هسه، هذا صار له شهر بس يسووا له ساقية، صار له شهر. الزبايل ما حد يشيلها. فمنطقتنا مثل ما بي مسؤول، قوة مروة بالتواسي يلا سووا لنا مجاري. زين، سويتوا المجاري، الصب مالكم مو صحيح، كله فطور وماكو اعتناء بالمنطقة. اكو اعتناء بالمنطقة يا أخي؟ لا. ماكو اعتناء بالمنطقة، ماكو. فاحنا همنا شعب، هم نريد نظافة، باع الشارع مالنا أبدًا ما يتنظف. البلاليع ما حد يباوعها، انترست لو ما انترست. سنين من 90 هذا يلا انصب، تو انصب جديد.